Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Tabii ki de Dark Riddle iki oynayacağız. O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Hatırlıyorsunuz ki bir önceki videomuzda Stumble Guys oynamıştık. Şimdi de Dark Riddle oynayacağız. Bu arada sizleri çok seviyoruz. Lütfen kanalımıza abone olun. Abone olun. Lütfen. Videolarımızda like atmayı da unutmayın tabii ki.
Sonra şu.
Sizleri çok seviyoruz. Şimdi kanalımızın sahibi Hiranur konuşacak.
Ve yorum ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar sizin için yapıyoruz. Sizin emek veriyoruz. Hadi şimdi siz de bize ben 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 Bellena otuz altıya abone olun arkadaşlar.
Bu ne ya? Ah, reklama girdik arkadaşlar yanlışlıkla.
Lütfen pardon arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bazı reklam çıkabiliyor arkadaşlar.
Yani elimiz de kayabiliyor.
Evet, o zaman Dark Riddle'a başlayalım. O zaman hemen sizlerle birlikte oyuna başlayalım.
Ben ben.
Mars şehri. Şimdi arkadaşlar e, bu bölümde ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle ki e, bu bölümde e, e, March, e, Marsh var. Onu kurtaracağız. E, o zaman sizlerle birlikte hemen başlayalım.
Niye ses gelmiyor?
Hadi bakalım. Neredeymiş çarpı? Hiranur burada. Evet arkadaşlar, şimdi kulaklığımızı takacağız.
Bak, bak bu konuşmamı sağlar.
Nasıl? Dur ben takacağım. Arkadaşlar şu an kulaklık takıyoruz. Böyle mi? Şöyle ses geliyor değil mi? Peki bunları nereye takacağız?
Bu bunu geldi. Maalesef ya
Şu an yakalayabilir. Çünkü şu an kulaklık takıyoruz.
Bunu nereye takacağız?
Takmayacağız.
Hı. Evet, o zaman hemen.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bugün çok güzel yapıyoruz.
Ah, yine reklam geldi.
Yapıyoruz, yine reklam geldi. Konuşmamız.
Çok özür dileriz arkadaşlar reklamlar geldiği için. Ah, artık interneti kapatacağım, yeter.
Hem arkadaşlar neydi? Tom'un arkadaşına çok dikkatli olun. Gözünde bir tane insan sesi izliyor.
Evet arkadaşlar, hemen interneti kapatıyoruz. Ah, interneti kapatmak istiyorum ben şu an. Heh, o zaman hemen oyunumuza geçiyoruz. Hadi ya.
Hadi ya.
Gel kalbime yat ya. Hadi bismillah. Dark Riddle şurada, hemen kaçıyoruz. <gasps> Lan! Pardon.
Kızın ne işi var?
Mars'ın Marie'nin ne işi var?
Ben onu ben oyunun sahibi olarak kurtarmıştım.
Şimdi burnu... Ah. Burnunuzu ait olmadığı yere sokmayın. Bazen cahil kalmak daha iyidir komşunuz. <gasps> Dark Riddle. Seni pislik. Sen yazdın ha.
Taklidi.
Dark Riddle nerede?
Bak buradan göremiyorum.
Çünkü Wi-Fi kapalı olduğu için arkadaşlar şuradaki ekranı göremiyoruz.
Evet.
Orada bir kız var. Ciddi olamazsınız.
Çünkü o Dark Riddle'ın kızı arkadaşlar.
<gasps> Arkadaşlar maalesef ki hemen interneti açıyoruz.
Wi-Fi açıyoruz arkadaşlar. Sadece Wi-Fi.
Evet.
Açılmadı hala.
Açıldı. Tamam. Şu an bağlıyız. Ve neden gelmedi?
Çünkü internet kapalı olduğu için internet.
Açık.
Aa, şimdi açıldı arkadaşlar.
Heh, geldi. Ah, Dark Riddle buraya doğru geliyor oraya.
Şimdi arkadaşlar Şurada bir dükkan var. Onun arkasında
Arkadaşlar orada Dark Riddle.
Yazı yazmış. Yazı. Ver ben. Ver ben gideyim. Ben gideyim lütfen.
Buraya mı?
Aa bak şu. Kaç kaç. Ver ben gideyim arkadaşlar. Ver ver.
Ha, Dark Riddle geliyor arkadaşlar. Çok kötü bir. Geliyor mu gidiyor mu bilmiyoruz ama üst kata
Evet arkadaşlar. Şu an görmüş olduğunuz gibi Dark Riddle'ın gelmesini bekliyoruz ama Dark Riddle ortada yok diyecektim de.
Bakın orada evine gidiyor.
Hepinizin görmüş olduğu gibi şurada arkadaşlar.
Evine gidiyor.
Nereye gidiyor olabilir acaba Dark Riddle?
Sanki evine gidiyor.
Hayır Dark Riddle.
Yok başka bir yere gidiyor, evine gidiyor.
Şu ağacın arkasından hemen Dark Riddle'ı izleyelim.
Baba seni çağır.
Nereye doğru gidiyorsun be Dark Riddle? Şu, biz de yol sırada hemen şuraya bakalım. Ne diyor? Komşunun toplantısına kulak misafiri olmak. Notu okuyun. Nottaki kapıyı bulun. Mari'yi geri dönün. Yengeç suyu ve körü konuyu çalıştırın. Evet.
Şişirmiş gelmiş baba.
Komşunun Mari'yi kilitlediği yeri bulun ve kaçmasına yardım edin. Burayı bulmuşuz. Şimdi ne yapacağız Hiranur? Şu şekerleri mi takip edeceğiz? Notu mu bulacağız?
Notu az önce bulduk arkadaşlar.
Not nerede? Not nerede ki?
Aha şimdi
Dur. Nereye gideceğiz? Sadece onu söyle.
Şimdi be bak şurada staff yazıyor ya. Konunun arkasında bir not var.
Hemen oraya gidiyoruz. Arkadaşlar şu şu an gitmiş olduğumuz yer.
Staff. Şu an geç geç geç. Arka tarafına git. Son... Hayır.
Dur, böcek takip ediyor. Nerede?
Aa bak şu bak şurada.
Ha, notu bulduk.
Şimdi notu bulduk arkadaşlar.
Ne yazıyor oraya? Eğer bunu okuyorsanız geri dönemedim demektir.
Eğer bunu okuyorsanız geri
Sus bir. Lütfen çok geç olmadan yengeçleri ve komşuyu durdurmanın bir yolunu bulun. Yengeçleri ve komşuyu durdurmanın. Neredeler tam olarak şu an yengeç ve komşular? Nereye gitmemiz lazım şu an?
Hmm, ben nereden bileyim?
Şimdi şimdi arkadaşlar Dark Riddle evine gitmemiz lazım diyecektim. Aha, Dark Riddle şurada gördüğünüz gibi.
Hemen Dark Riddle'ın evine gidelim.
Şu an Dark Riddle bizi gördü arkadaşlar. Galiba peşimizden geliyor da gelmiyor. Hiç belli değil.
Ki.
Mari bu ne?
Aa, bize diyor ki onları bul ve örümcekleri öldür. Bak örümcek ilacı öyle yazıyor.
Mari.
Onları bul,
Hmm.
Ben nasıl olduğunu biliyorum arkadaşlar ama verin ben yapayım.
örümceklere.
Takip edin.
Verin verin. Lan ver. Şimdi komşumuzun evine gitmeyeceğiz. Gitmeyeceğiz.
Durun arkadaşlar. Burada yeşil anahtar var.
Tam tersi yani diyor arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Yeşil ve anahtar var. Şimdi nereye gideceğiz Hiranur?
Şimdi çıkacağız. Komşunun evinden çıkacağız.
İlk önce bir şekerleri takip edebilir miyiz?
O gün takip edemedik ya.
Wow, kilitlemişsin ha buraya.
Şimdi bir böyle çalışma yeri var.
<gasps> Dur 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 dur.
Bak şurada bir oda var ya arkadaşlar. Bakın şurada ne var?
<gasps>
Elektrik akımı. Şimdi Dark Riddle bizi yakalayacak arkadaşlar.
Aferin. Kesinlikle evet. Evet arkadaşlar, şu an Dark Riddle'ın evindeyiz. Elektrik akımına karıştık, dondurulduk. Şimdi hemen bu olduğumuz yerden kaçmalıyız. Oh my god. Kaçmamız... Ananız.
Sana diyeceksin.
<laughs> Yakalandık. Mükemmel tipe bak. Arkadaşlar tipe bak. Parmağa bak <laughs> diye gülüyor. Bakın arkadaşlar, bu sefer şekerleri takip edeceğiz.
Ben ben.
Hayır. Çünkü bize bakın. O kağıda diyor ki şekerleri takip edin diyor.
Yeşil sarı.
Şekerleri ta... Ya hadi ya Meryem abla. Sen bilmiyorsun nasıl oynayacağım.
E ne yapacağını söyle. Ne yapılacağını söyle Hira.
Tamam.
Sana Doktor Riddle'ın evine girme diyor. Sen hala giriyorsun abla. Onu bilmiyorsun daha.
Hı hı, sen biliyorsun ya. Tam nereye gideceğiz? Heh, söyle.
Şimdi arkadaşlar şuraya gitmemiz lazım.
Bak yengeç suyu.
Çünkü orada yengeç su, su, su yapacağız. Yengeç suyu. Aha. Şimdi şuradaki şeye tıkma, tıklamamız lazım ama şuradaki şeyde şurada,
Nereye basacağız? Şu.
şurada şey var ya. Şuna bas.
Komşu size kovalarken
Derken.
dondurulduk yine.
Ha, bizi komşumuz bizi ananı
Tam
İki tane komşu var. İki tane.
Kim kim?
Hani buz dondurucu ve Dark Riddle.
Arr.
Buz dondurucu da mı komşumuz?
Evet.
Mario şeyin mi kızı?
I'm Mariel, yes.
Mario Mario
Şuraya tırmanalım arkadaşlar.
Tırmanabiliyoruz. Ben, ben hep araya tırmanıyordum. Dark Riddle beni kovalarken.
Bakın Dark Riddle orada. O zaman hemen gidelim. <gasps> Güvenlik de var, tamam. Arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi
güvenlik yakalıyor biliyor musun o Dark Riddle'ı? Bira.
güvenlik yakalayabiliyor değil mi?
Yok, yakalayamıyor Dark Riddle'ı.
O bizi ko o bizi.
Hayır, bizi yakalayabiliyor mu?
Evet ama sadece Dark Riddle.
Aa.
Dark Riddle iki de bizi yakalayamıyor. Sadece Dark Riddle'da yakalayabiliyor.
Dark Riddle. Arkadaşlar Dark Riddle orada olamaz. Hemen gitmemiz lazım. Hadi kaç kaç.
Ya Mario şeyin mi kızı?
Hayır.
Kimin?
Bakın arkadaşlar Dark Riddle'ı görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada. Bakın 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 Dark Riddle burada. Yürüyor şu an arkadaşlar. Şu an Dark Riddle'ın çıkmasını bekliyoruz maalesef ki.
Sen oynamayacağım, tırmanacağım.
Oynayabilir miyim?
Şu an kayıyoruz ama farkında bile değilim.
Ben çıkayım. Ben iyi.
Şimdi farkına vardım.
Ben bu oyunu biliyorum. Ustayım bu oyunu.
Farkına vardım.
Biliyor musun? O ver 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 bak seni bir yere götüreceğim.
Wee. Oh my god, Marie. Marie'nin totosunu görebiliyor musunuz?
Polislere yakalanmayacağız. Onlar polis değil.
Yeter lan.
Onlar polis değil çünkü.
Hayır.
Dur kız.
Hadi gelin bir şeyler alalım.
Polis
Kaydet artık, kaydet.
Ha. Nerede? Aha. Dark Riddle orada hemen. Hemen hemen kaç Meryem.
Çok zor kaçtı.
Arkadaşın o arkadaşın.
Güvenlik de orada nasıl?
Öldürecek. Sinan.
Dark Riddle orada bizi takip ediyor. E.
Arkadaşlık mı yapmasın? Bakın o bu karar.
İzimizi kaybettik.
Onu önlemeye çalış.
Şimdi bu şekerlerin üzerinden biraz gidelim.
Şurada önleyeceksin.
Şimdi Dark Riddle buraya gelecek.
Tamam. Polis beyler. Beyler Biz bir şey aramıyoruz.
Hayır, yapalım.
Yapamıyorsun.
Bu bölüm çok zayıf ama elimden çık.
Neredesin be Dark Riddle?
Baba.
Ananı.
Böyle.
<laughs>
Kaç Meryem. Şarkı diyorsunuz. Dırın. Hay.
Arkadaşlar bir sonraki
Baksana baba. Ben buradayım.
Arkadaşlar bir sonraki videomuzda iki, üç, dört player oynayacağız bir sonraki videomuzda.
Evet arkadaşlar. Yani bir sonraki videomuzda görüşeceğiz ama ilk önce bunlar da ne işe yarıyor ya?
İyivamızdan çok
Ee, güvenlik orada.
Secret bilmiyorum dedi. Ben onu yapamam.
Merhaba güvenli o. <gasps> Burada bir şey buldum.
Yapabiliriz. Ben Hayır görmedim.
<clears throat> Garip tepeden gelen bizler.
Yürüsem ben hile yapıyorum.
Garip tepeden gelen bizler. Sizin dünyanızı ve yengeçleri keşfetmek istiyoruz. Belki birlikte dünyalarımız arasında barışı sağlamanın bir yolunu bulabiliriz.
Şimdi oradan çıkma sakın.
Dark Riddle artık umarım çıkmıştır.
Şimdi oradan çıkma.
Çünkü bir an önce şu reçeli yapmak istiyorum.
Bu oğlum. Ben sakın o. Unutmam.
Hayır, hala peşimizde.
Bakın herkes oraya giderse biz burada kalırsak
Şu an Dark Riddle tam arkamızdaydı arkadaşlar. Ve
tık tık.
hala arkamızda.
Herkes orada bir saniye. Ola bak herkes gitti. Bak herkes gidiyor. Sen gidiyor gidiyor. Çabuk.
Şuraya saklanalım. Okuyalım ne varmış.
Bak.
Komşumuzun davası.
Niye? O, o, onunla birazdan açacak.
Ama yeter, ben gidiyorum.
Süresi açıyorsun. Uyuyorsun.
Aferin sana. Aferin canım, aferin.
Hmm.
<gasps> Atla Meryem, atla.
Arkadaşlar,
Atla. Ben bittim.
arkadaşlar burada kaç tane Dark Riddle var bu oyunda bilmiyoruz. Ya dört ya da beş ya da altı.
Nasıl yani? Bir tane Dark Riddle yok mu?
Vardı ama şu an altı tane var.
Yeter.
Hem bu, aha bak.
Aa, buradaymış.
Şimdi arkadaşlar videomuzun sonuna gel.
Ya yeter ama ya. Bir tane de Dark Riddle olmasa şaşarım ha. Burada da tonlarca Dark Riddle var arkadaşlar.
Bir sürü kırmızı olan Dark Riddle var. Şimdi arkadaşlar
Arkadaşlar maalesef bu oyunumuzun sonuna geleceğiz. Ya da arkadaşlar aynen öyle. Maalesef çok üzgünüm. Bu oyunu yapamadık. Ya bence biz başka oyuna girelim bu videomuzda. Ne dersin?
çok çok iyi derim.
Çünkü arkadaşlar bu videomuzda yani şu an olmuyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyor. Ben bıktım. Dark Riddle oynamak istemiyorum arkadaşlar, artık yeter.
Yuşa söyledim abla.
Şimdi o yüzden hemen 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 gidiyoruz.
Sormadım daha. Yok sürmeyeceğim. Hani
Dark Riddle'cım, beni istediğin kadar yakalayabilirsin şu an.
Esra'nın annesi
Umurumda değilsin valla.
verdi mi?
Şu oyundan sağ salim çıkayım yeter.
Haber vermedi. Hala vermedi. Ne zaman verecek sordunuz mu?
Şu an kafayı yemiş durumdadır tabletimiz.
Ne oldu? Tamam. İstiyorsan sen sür bir de.
Şimdilik
Tamam gel. Baba.
başka bir oyun oynayalım.
Şimdi arkadaşlar iki, üç, dört player oynayacağız arkadaşlar.
Stumble Guys oynayalım.
Hayır.
Evet, son kez ısrar ettim. Stumble Guys oynuyoruz.
Şimdi arkadaşlar Stumble Guys oynuyoruz.
Stumble Guys. Sizleri çok sevdiğimi belli ediyorum. Renk seçelim hemen. Bre. Sizi bu kadar fazla seviyorum. Hatta şöyle, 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 şöyle fazla seviyoruz ama her neyse.
Sen yap.
Stumble Guys'ı biliyorsunuz ki bu oyunu mister Beast yaptı ve bu oyun gayet de çok güzel. İstediğim gibi karakter seçebiliyorsun. Hazırlıyorsanız bizim en son karakterimiz bu. Aa, bize otuz tane ne gelmiş? S gelmiş. Bu ne demek? Hemen bakıyoruz. otuz tane Ee, tane Bakamıyoruz.
Para gelmiş arkadaşlar. Para.
Ücretsiz çark çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi hadi bismillah diyorum ama arkadaşlar bakın bu oyunda şöyle bir şey var. Oyun size düzgünce karakter vermiyor. Mesela karakterde duruyor ya, böyle özel bir karakterde duruyor. Bakın arkadaşlar, efsanevi vermemek için hemen bize mücevher verdiler. Ama aynısı mücevherde olsa, yanında da efsanevi bir karakter olsa hemen mücevherde dururdu, yani efsaneviye gitmezdi. O yüzden ben bu yönden oyuna çok gıcık oluyorum. Ama oyun güzel yani. Hemen özelleştire giriyoruz. Bakıyoruz nelerimiz gelmiş, karakterlerimiz bunlar ama biz tabii ki de bunu seçiyoruz. Rengimiz de açık tabii ki de. İfadelerimiz şu an bu beşi var zaten. Sonralıktan becerilerimiz var mı? Yok. Animasyon zaten bu. Adımlarımız da bu. O zaman hemen etkinliklerimizden yeni etkinlikler gelmiş, hemen açalım. Arkadaşlar ben ne oynayacağım? Disco Drop oynuyoruz hemen. Orada arkadaşlar ben Disco Drop'ta çok iyiyim. Hatırlıyorsanız ki önceki Stumble Guys oynayışımızda üç oyun oynadım. Üçünde de yenilmiştim. Ama bunda hepsini kazanacağım. Winner yapacağız ve o tacı alacağız. Hemen oyunumuza geçiyoruz. Yükleniyor şu an. Yani açılmasını bekliyoruz. Sizler de bu sırada lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Paylaşmayı da unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın sakın. Arkadaşlar burada bir sonraki videomuz ne olsun? İlla tabletteki oyunları söylemenize gerek yok. Siz yeter ki isteyin, biz o oyunu yükleriz. Şimdi sonraki videomuz ne olacak? Burada şarkı çok güzel. Sonraki videomuzda dört beş kişilik oynayacağız.
Başardım.
Ç ç
Sürmüş.
ç ç
Arkadaşlar
ç
ama doğru.
Tı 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 tı.
Niye yavaş gidiyorsun?
Tın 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 tın. Ç Şu an sona kaldık. Gayet de iyi gidiyoruz bu arada. Üç kişi kaldı. O üçünden biri de benim. Yani şu an iki kişi kaldı benim için. Yes, bir kişi. <gasps> Kazandık. Ben ne dedim? Ben Disco Drop'ta çok iyiyim. Hak kazandık. Kazandık. Hakkımızla aldık bunu arkadaşlar. Kazandık. Tın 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 tın. Adımızı göklere yazdıracağız. Daffy Duck, Daffy Duck, Daffy Duck, da Daffy Duck. Tın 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 tın. <laughs> Şok geçiriyorum. Beni görmelisiniz. Aldık. Tacımızı da aldık. Bu